yirmi beş yılın başarı hikayesini anlatırken Türkiye'de kentsel dönüşümle ilgili ilk kentsel dönüşümü yapan bir kardeşiniz bu yörük çocuğudur. otuz bir Mart seçimleri öncesi yirmi beş yıllık başarıyı gören Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti Genel Başkanım ablam Meral Akşener, Millet İttifakı'nın adayı olarak Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı adayı yaptılar. Söz, Muhittin Böcek sözü dedik ve Allah'ın izniyle yirmi dokuz Mart iki bin yirmi iki tarihinde temeli hep birlikte atmıştık. Az önce de gördünüz. Kıymetli hak sahiplerinin evlerini teslim etmenin mutluluğuyla bunu tamamlama anını sizlerle paylaşmanın da gerçekten gururunu ve onurunu yaşıyorum. Burada iki yüz on bir hak sahibi, üç yüz otuz beş daire sahibidir. Burada bugün noter huzurunda kıymetli hak sahiplerimiz inşallah ömür boyu sağlıkla ve huzurla bu binalarda oturacaklar. Öncelikle süresinden önce tamamladığı için Sezgin Köysüren kardeşime ve şahsında bütün çalışma arkadaşlarına, kendi çalışma arkadaşlarıma, Antep'e Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Erdoğmuş'un şahsında da bütün çalışma arkadaşlarıma, emek verenlere teşekkür ediyorum. Sur yapıyla ilgili bakınız iki bin on sekiz yılında başlayan ve iki bin on dokuzda imza atılan yüzde kırk sekizlerde kalmış. Daire teslim etmek mümkün değil. Bu yılın sonuna Antalya Büyükşehir Belediye'mizden süre verdi. Sur yapıyı da Allah'ın izniyle tamamlamak bize nasip oldu ve biz tamamlayacağız. O gün de söz vermiştim. Az önce V T R'de gördünüz. Cami yapılmasıyla ilgili beni Genel Başkanım Isparta'ya çağırmıştı. Şehirlerimizin de ibadetini yapabileceği bir cami yapmanı istiyorum demişti. Bugün de o sözümüzde tutmanın mutluluğunu yaşıyorum. İnşallah kısa zamanda da camimizde ibadete açacağız. Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın.